Merhaba arkadaşlar, bugün Gearbest nokta com'dan aldığım elephone W altının kutu açılımını yapacağım. Yaklaşık kırk günde Hollanda postası olan PostNL ile geldi. Ee, ürünün tedarik süreci biraz uzun sürdü çünkü yeni bir ürünmüş. Ee, kargo kutusuna attım. Ee, üzerinde gümrük vergisi yazıyordu. yirmi dört T L bir gümrük vergisi ödedik. Ürünün fiyatı da otuz beş dolar civarı, otuz otuz beş dolar civarı geziyor Çin sitelerinde. Böyle bir kutusu var. Dışarıdan Apple Watch şeklinde görünüyor. Hatta kolumdan da göstereyim. Odaklanırsa. Apple Watch'u çok benzeyen bir saat. Ee, YouTube'da da inceleme videoları da neredeyse hiç yok gibi bir şey. Şu arkasını göstereyim. Kalp sensörü, uyuma, e, şeyi, mesaj bildirimleri falan diyor. Made in China. E, dilerseniz arkadaşlar şu üstündeki jelatini açıp geleyim. Evet arkadaşlar, üzerindeki jelatini çıkarttım. Şimdi kutudan çıkartıyorum. İlk kez ben de sizinle beraber ilk kez açıyorum. Evet. Bizi şu şekilde saat karşıladı. Şöyle saati çıkar, şöyle bir göstereyim ilk başta. Arkasını. Burada kalp ölçme sensörleri falan. Şuraya koyalım. Kutunun içinden başka ne çıkıyor? Evet, şarj aleti. Başka kullanım kılavuzu. Şurada özellikleri falan da yazıyor. bir nokta dört inç. Tamamen dokunmatik falan. Bunu şöyle kaldıralım. Şimdi saati bir açalım. Şuradan açıyoruz galiba. Apple Watch'a çok benziyor cidden. Yok, buradan da açılmadı. Şöyle. Evet, bastım mı direkt açıldı. Sisteme girelim. Açma kapama. Parlaklık. Burada versiyonu falan. Bu neymiş? Bul. Bu tabi telefonu bulma şeyi. O yüzden şu an açılmıyor. Bu şey sayaç. Şu tuşun işlevi var mı anlamadım acaba.
Evet. Mesajlar kısmı şu anda telefon bağlı olmadığı için no mesajı diyor. Daha nasıl bağlayacağımı da bakacağım birazdan. Ee, hava durumu olayları. Şöyle geçelim. Training. Bakalım training olarak şöyle mi iniyoruz? Dönüyor ama inmiyor. Elimizle mi iniyoruz? Evet. Şu kısım galiba arkadaşlar işlevi yok. Elimizle şöyle iniyoruz. Training. Bu ne ölçüyor anlamadım şu an. Bu kalp sensörü. Kaç kilometre yürüdük, kaç kalori yaktık, kaç adım attık bunları gösteriyor. Ve tekrar ana menüye döndük. Şu yukarı şeyi, şu şöyle yapınca bildirimler geliyor. Bir telefonu bağlayıp bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamasını indireceğiz. Ama öncelikle tabi buradan kağıdında bu Q R kodlar var. Android ve iOS için. Bizim cihazımız iOS olduğu için hemen iOS'u tanıtmaya çalışalım bakalım. Kamerayı açalım. Evet. Sonunda tanıttık. App Store'a yönlendiriyor bizi. Glory Fit diye bir uygulamaymış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Türkler var zaten. Please add Turkish language falan demişler. Ee, ben bunu bir indireyim arkadaşlar. Ardından devam edelim. Uygulamayı indirince arkadaşlar sizden e, uygulamaya üye olmanızı istiyor. Hemen üye oluyorum. Evet arkadaşlar, uygulamayı indirdik. Biraz kayıt süreci sıkıntılıydı ama hızlıca hallettim. Buradan Please turn on Bluetooth diyor. Açalım. Select device diyelim, arıyor. Bakalım bulacak mı? Yakın tutun diyor. Evet, buldu. Seçelim. Bağlanılıyor. Tamam. Server'dan veriler alınıyor. Artık alırsa hadi.
Bu arada şu saatin üstündeki şeyi de çıkartalım. Da tam rengi görünsün. Şöyle yakından bir daha çekeyim. Ne oldu ya? Takıldım acaba? Bir şunu bir ayarlayıp geliyorum. Bağlamaya başardık. Buradan şarjını görebiliyoruz. Kalp atış şeyini otomatik olarak ölç şeyi açık. Telefon aramalarını açıyorsunuz. Titreşim ve sesli olarak çalıyor. Buradan uygulamaların hangilerinden e, bildirim geleceğini galiba şey açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan ayağa kalkma şeyi var. Mesela bir saat boyunca oturunca bir saat sonra sizi ayağa kalk diye uyarıyor. Bu Apple Watch'tan bir özellik. Alarm kurabiliyorsunuz. Buradan ayarlıyorsunuz alarmı. Bu ne? Kolunuzu kaldırdığınızda otomatik olarak ışığı yanıyor. Rahatsız etme modu. Buradan güncelleme şeyi de varmış. Bakalım güncellemesi var mı? Evet, zaten son sürümdeymiş. Daha fazla ayara basalım. Salla ve resim al. Find device. Bakalım dil seçeneklerinde Türkçe var mı? Türkçe yok. Tamam, çok sorun değil. Ee, cihazı bula bakalım. Find device. Evet, titriyor. Bir daha basalım. Size zıt zıt sesi gelmiş olabilir, gelmemiş de olabilir. Ee, başka buradan yapabileceğimiz bir şey. Evet, burada şeyimiz var, hesabımız. Spora girelim. Ha, bu da Nike Run Club gibi bir uygulama. Buradan kalp atışınızı falan, ya birebir güzel yapmışlar. Buradan seçiyorsunuz ne yapacağınızı falan. Uyku şeylerinizi buradan takip ediyorsunuz. Uygulaması bu şekilde. Evet arkadaşlar, size bir özellikten daha bahsedeyim. Şöyle telefon kilitli duruyor ve telefonu evde bulamıyorsunuz mesela. O zaman şuna basıyorsunuz. Telefondan ses çıkartıyor ve şu yazıyor. iPhone bulundu diye yazıyor. Bence güzel bir özellik. Yani Apple Watch'ta da var aynı özellik. Ya ben de kullanıyorum ve gayet güzel olmuş. Arkadaşlar saati kolumda da göstereyim.
Bu arada şu ana kadranı nasıl değiştireceğimizi hala bulamadım ya. Her şeye baktım. iki saattir araştırıyorum ama bulamadım. Az önce gösterdiğim özellik. Ee, mesajlar. Telefona bağlayınca hava durumu da geldi buradan. Training. Az önce uygulamada gösterdim. Bunu çözemedim hala. Bu kan basıncıymış galiba. Bu kalp atış hızımız. Bu arada arkadaşlar Apple Watch'tan da kıyas videosunu e, kanala yükleyeceğim. Bu kalori, yürüdüğümüz adımlar falan, daha tabii hiç yürümedik. O yüzden normal sıfır olması. Ve ana menüsü bu şekilde. Kolda duruyor. Bence güzel bir saat. Yani fiyatına ve performansı falan bakarsak bence gayet güzel bir saat. Evet arkadaşlar, kadran değiştirmesini de buldum bu arada. Şöyle göstereyim. Bayağı bir sert basmanız gerekiyor. Ardından buradan zaten üç tane var. Şu böyle Apple'ın şey versiyonu, bu yeni çıkan e, WatchOS güncellemesi gelen şeye benzetmişler. Kadrana. Şöyle sert bastık. Bir de bu var. Bu şekilde. Ee, bugün arkadaşlar elephone W altı inceledik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.